Neyle yaptın?
Nerede neyle? Yapılışını gösterebilirim.
Onun sini var.
Ha, tamam.
Sini ne oldu?
Heh.
Tamam canım.
Yengem bunu boşaltsın.
Ha, sen yaparken
Yenge bunu boşalt.
Şurada sini var, versene şu ekmeğin arkasında.
Bu parçadan değil de bütünden yaptığını boşaltalım.
tamam canım. Ben oraya gelirim o zaman
He.
Şeyi
o anda.
Hı hı.
getir hele. Sini al da gel Rüveyda.
Sana doğru gelirim.
He, şimdi değil.
Rüveyda, ıslak mendil vardı, bir tane versene.
Şimdi bu parçadan olacak da bütünden için.
Ellerimiz kirlendi, arılar geliyor ya.
Arılar da ağız tadını biliyor.
Hmm.
Et kokusuna geliyorlar.
Islak mendilimi getirir misin hayatım?
Hani hazır mantıcılar gibi sadece salça sürseydiniz gelmezlerdi. Ama siz et koyuyorsunuz.
Değil mi? Et koyduk hakiki.
Ondan.
Rüveyda, poşetimi de oradan al da is olmasın.
Peçete mi? Al Rüveyda.
Bütünü alam, ondan sonra bu parça bütünü aldıktan sonra.
Hı, tamam canım.
Gel Rüveyda gel.
Bu da çok kişiyle yapılan emekli bir şey.
Hı hı.
Öyle bir iki kişilik iş değil.
Değil.
Yapmadığımız iş ne bilek. Ha bunu oraya ser al akıllı. Hadi kabı ver.
Olsun, ne güzel kendi kışlığınızı yapıyorsunuz tertemiz. Ne koyduğunuzu bile bile tüketiyorsunuz işte.
Tabii.
Evet canım.
Bak sanki çay pişince arılar gitti ha. Farkında mısın?
Dumandan belki kaçmışlardır.
Yok yok, aha bura dolu bak hele.
Orada var mı?
Ya.
Seni çekmeyeceğim, merak etme. Merak etme, sen işine bak.
Kız popülariten aşağı çektim.
Hiç korkma. Senin güzel işlerini çekeceğim. Sen de güzelsin ama ne yapayım? Seni çekemediğim için güzel işini çekiyorum. Biraz kuruyor. Fırınlamıyorsunuz değil mi?
Yok.
Hafif böyle bu çubuğun üzerinde, temiz bezin üzerine kuruyor.
He he.
Sonra poşetliyorsunuz.
Ondan sonra poşetliysin. He.
Dondurucuya koyuyorsunuz.
Öyle olacak.
Peki dondurucudan çıkarınca fırınlıyor musunuz?
Yok haşlıyısın.
Yoksa öyle mi haşlıyorsunuz?
Daha fırınlama yok, haşlıyısın.
Fırınlamadan öyle haşlıyorsunuz. Ha, sen şimdi tama geçtin herhalde değil mi?
Yok, geçeceğim.
Ha.
Yok daha dur.
Hamurunda ne var?
Yumurta, tuz.
Yumurta, tuz, un, su.
Su. He. Daha bir şey yok.
İçinde de kıyma.
Baharat, kıyma, nane,
Baharat var mı?
Soğan.
soğan.
Ha, nane, soğan.
Hı hı.
Bunda da tuz var yine.
Evet. Artık haşlarken de tuzuna, suyuna tuz atar mısınız bilmiyorum.
Tabii koyulmazsa tuzsuz olur, az koyulur.
Şu kahve gibi olan ne?
Onu da kahve.
Kahve getirdik ki yakak da şeye arılar gider diye.
Arılar kaçsın diye.
He, o da gitmediler.
Gibisi yok, kahveymiş meğer.
He he, kahve.
Ben de hani böyle mantıda kullanacağınız bir baharat gibi bir şey diye düşündüm.
Yok. Yok yok. Kahve. Gibisi yok.
Gider miymiş onu yakınca kahveyi?
İşte tabii gider dedik de sivrisinek üvez gidiydi de arı gitmedi.
Ha, arı daha büyük, daha güçlü.
He. Baksana arı ille de eti bana verin de siz gidin diye.
Hemen baş edemedik.
Bizi buradan kovalıyor.
Ne yapsın, onun da hakkı.
Yani.
Şöyle şu güz bahçelerini de çekeyim. Ay bana da arı geldi.
Gelir gelir.
Bal arısı olsa neyse.
Yok, onları sert tutar alırız.
Öyle. Ha, şimdi içine geçecek biraz.
Yapışamaz şimdi
İyi mi peki? Mama
Burada tandır örtmesi.
Ne o bizim mi?
Burada tandırlar yapılıyor. Üstü de örtülü olduğu için tandır örtmesi deniyor.
Al bunu tök, sineği ver. Yok yok.
Burada fırın.
Gel başlayayım Sultan.
Ha, geliyorum canım.
Rüveyda onu ser oraya gel, bunları topla.
İyi misin abla?
Ha düştü o. Merdaneyi ver.
Doldurmaya başlayayım.
Şimdi altına yufkayı serdin. O elindeki kalıbın, plastik kalıbın.
Kalıbın üstüne serdim. Üstüne serdim, dolduruyorum. Bunu doldurduktan sonra yufkayı üstüne geçireceğim. Merdaneyle süreceğim, içine gidecek.
Bir yandan aynı işi bu tarafta elle yapıyorlar.
Hı hı.
Sen de o şeyle plastik kalıpla yapıyorsun.
He. Evet.
Arılar da çalışıyor seninle. Ay ay, en çok sana geliyorlar.
Aynen aynen sokacak.
Et sende ya.
Ben de sokacak beni.
Oo.
Peteklerin hepsine tek tek koymamız gerekiyor.
Evet. Yufkanın şurasını da üstüne çevirirsin.
Şuradan çevireceğim.
Hı hı.
Ondan sonra merdaneyle gideceğim. Diğerini alacağım.
Merdane ile basınca o deliklere giriyor ve kesilmiş oluyor.
Hı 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 hı.
Göz göz.
Aynen. Bu pratik gibi, pratik ondan. O bu oradaki zor, bu kolay.
O zaman böyle 5-6 tane kalıbınız olsa?
O tabağı şeye Bahar'a ver.
Biz de öyle yapacağız zaten. Bundan sonra 3 4 5 tane alacağız.
Bahar.
Hı hı.
Hep birden bu basite.
Hepiniz ondan yaparsınız.
Bu ondan daha kolay oluyor.
O etsizler toplar Rüveyda.
Bir de şunu al. Bir daha vereyim. Korktun mu?
Daha yüzüm gidecek.
Benim senin kocan da güzel.
<laughs> Kızar tabii.
Ve
Şimdi bunu buraya getireyim. Biraz un atacağım yapışmasın diye. Ondan sonra süreceğim merdane.
Evet oğlum senden neydi?
Şimdi çıkarayım. Yenge. Tamam.
Bir dakika dur canım.
Yeter.
Rüveyda şeysini bana ver.
Şükran ateşin altını yakayım mı?
Tamam. Tamam bir de burayı çeksene. Tamam, onun boşalmasını istiyorum.
Hadi siz şöyle geçin mindere. Gel.
Aha bıçak burada.
Gel gel. Biri düştü ama kim düştü?
Kızın ağlıyor. Kız ağlıyor.
Betül mü?
Düşmedi yok.
He?
Gel yanıma.
Baba ayağını çekecek. Benim bugün sonradan çıkmışların hiçbiri sevmedi.
Ensar, aa bu taraftan gel.
Haydi Ensar.
Rüveyda amcanın...
Şimdi onu ona sürersek kek de peynir kokar.
Amca var sonra geliyor.
Hı?
Senin mi?
Peynirli kek.
Gel aha buraya gel sen.
Niye yıkamadan getirdi yaptı?
Buraya gel.
Ama bütün paketini Elin amcama
Buraya gel. Bak şuraya otur. Oraya belki şey oturur, sen buraya gel.
Gel yanıma gel.
Ensar.
Ne?
Ay şunu getir. Bak şunu getir.
Oh, al sen bunu otur okula ver.
Tamam canım, bir çay dolduran da.
Az daha şurada
Merve şu çayları vereyim mi?
Okulay bana ver dedim ya. Bak hele.
gözümüzü çıkartacak bu neymiş kız?
Okulay bana ver.
Merve çaylar derken sana şu.
Gel. İstersen o odunları şey etti.
Bir dakika dur sen
İçine mi atam?
He.
şunu şöyle ben.
Haydi alın çaylarınızı.
Yavaş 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 yemeklere girmeye dur.
Çayları alın. Var.
Bir dakika.
Merhaba.
Kalk sen ayağını çek.
Merhaba, merhaba gel.
Çek sen şuraya. Bahar'ın yanına.
Ateşe basmayız, bu yana gelin.
Zehra Betül.
Babaanne
Çocuklara bak.
Elif Su.
Hadi çocuklar gelin.
Gel otur oraya.
Merve. Teşekkürler hayatım.
Mustafa çayın bitti mi?
Gel.
Oradan çatal da verin, kaşık da verin.
He? Daha bir dilim için.
Anne Zehra'yı da yanına mı göndersek?
Gelsin.
Dur çaydanlığı sobaya koyayım da ısın.
Zehra Betül anneannenin yanına geçer misin?
Tamam canım.
Yani bu gök geniş yerde ufacık sofra. Şöyle şeyle az daha uzansaydı.
Ha, buradan geçebilirsin.
Ha burası ocak.
Gel.
Neyse bir şey olmaz.
Bir şey olmaz olur mu?
Herhalde.
Hadi bir çocuklar gelin.
Bu yani niye vereyim?
Ya saçı üstüne.
Elif'im, annem hoş geldin güzel.
Çaydanlığı bana ver abi. Ocak buraya ver.
Anne ya.
Gel otur.
Gel. Danalarım mı bak? Danalarım hepsi olsun. Evet, soda.
Sizi de çekeyim mi? Peki. Bahçeyi de çekelim.
Evet.